Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine farklı bir konu ile karşınızdayım. Gördüğünüz üzere siz de fotoğraflardan anlayacağınız üzere elektrikle alakalı bir bugün bilgilendirme yapmak istiyorum. Tanıtıma geçmeden önce videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Altta yorum olarak desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorum olarak düşüncelerinizi, paylaşmak istediklerinizi, canınız ne istiyorsa yazabilirsiniz. Değerli yorumlarınız için benim için çok önemli. Hepsini tek tek okuyorum. Hepinize de elimden geldiği sürece yanıt yazmaya çalışıyorum. O yüzden desteklerinizi esirgemeyin. Şimdiden teşekkür ederim. Gördüğünüz üzere şu an günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi olan elektrik faturaları, elektrik zamları, bununla ilgili değerlendirmek istiyorum. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada birçok kişinin günümüzde bilmediği bir zaman dilimi var. Birçok insan bilir, birçoğu bilmez. Dolayısıyla ben bundan bahsetmek istedim. Gördüğünüz gibi çok zamanlı elektrik tarifesi zaman dilimlerine göre kilowatt fiyat değişmektedir. Sabah 6 ile akşam 5 üzeri 1.37'den, 5 ila 10 üzeri 2.16'dan, akşam 10 ila 6 arası 0.74'ten ücretlendirilmektedir. Yani burada dikkat edeceğimiz husus şu. Gördüğünüz gibi en çok tarife yakan saat dilimi 5 ile 10 arası. Yani saat 5 ile 10 arası mümkün olduğu kadar en çok elektrik çeken ürünleri de ben yanında listeledim. Kullanmamanız sizin için bir öneri tavsiyesidir. Faturanızı düşürmeye yardımcı olacak en büyük etmenlerdir. Ha tabii ki siz şimdi diyeceksiniz ki yanında ben televizyonu gördüm. Akşam 5 ila 10 arası televizyonu açmayayım mı? Hayır, alakası yok. Burada dikkatinizi çekmek istenen nokta şu. Elektrikten kastım şu. Örnek veriyorum. Çok acil değilse mesela çamaşır makinesini çalıştırmayabilirsiniz. Çok acil değilse elektrik süpürgesini çalıştırmayabilirsiniz. Burada televizyon zaten bakarsanız bir 8,5 lira kilowatt başına yazıyor ama kullanmış olduğunuz televizyonun markasına, modeline, enerji tasarruf sınıfına göre değişkenlik gösterir. Burada dikkat edeceğiniz husus şu. Mümkün olduğu kadar saat 5 ila akşam 10 arası, yani en pahalı tarife arası elektrik çekecek cihazları kullanmamanız. Tabii ki bu bir telefon şarjı değil. Gördüğünüz gibi telefon şarjı 0.07 bir ayda aşağı yukarı ortalama tüketim yaptığını söylüyormuş. Yani burada telefon şarjının çok fazla çekmeyeceğini gördük. Ama bir kettle'a bakarsanız altında yani yaklaşık 7,5 liralık bir çekim yapıyor. Telefonun kaç kat katı. Burada bakacağımız şey şu. Bir cihazın kaç kilowatt elektrik çektiği önemli bizim için. Gördüğünüz gibi burada kilowatt başına çektiği ürünler ortalama olarak yazmaktadır. Mesela ampul. Ampulü baz alalım. Akşamları mecburen yakacağız. Elbette ki kullanacağız. Fakat klasik ampul kullanmak yerine enerji tasarrufu ampuller kullanabilirsiniz. Buradaki en önemli etmenlerden birisi bu.
Yani tasarrufu sağlamak bazen sizin elinizde, faturayı düşürmek sizin elinizde. Televizyonda bazen anlatırlar, haberlerde falan adaptörü mesela prizde takılı kalmasın veya televizyon fişte bağlı kalmasın. Bunlar enerji tasarrufunun en büyük etkenlerdir. Tabii ki katılıyorum fakat bunlar size çok büyük bir paralara tekabül gelmez. Yani bir tane adaptörün cihaz prizde bağlı durması size ayda çok büyük bir rakamlara tekabül gelmez. Ama bir kettle'ı kullanmış olmanız, yani aşırı derecede kullanıyor olmanız, öyle söyleyeyim size. Bu size geri dönüşü tabii ki daha yüksek fiyatlara mal olacaktır. Bir ampulle bir kettle'ın ne kadar arasındaki fark olacağını zaten az buçuk anlıyorsunuzdur. Ve bazı hesaplar şuna göre yapılır. Bu da bilginiz olsun. Örnek veriyorum, bir elektrikli ısıtıcı 2000 watt ile çalışıyorsa, bir elektrikli ısıtıcı, farklı bir elektrikli ısıtıcı 1000 watt ile çalışıyorsa bunun arasındaki farklar elbette ki gözlemlenmektedir. Tabi burada en de önemli bilgi, dediğim gibi saat akşam 5 ila 10 arası. Örnek veriyorum, çamaşırlarınızı eğer çok acil değilse, zamanınız varsa saat akşam ondan sonra atabilirsiniz. Örnek veriyorum, tabii ki elektrikli süpürgeyi ondan sonra yapamazsınız. Buna katılıyorum. Bunu mecburen gündüz yapacağınız için 5'ten önce yapmaya çalışın. İşte mümkün olduğu kadar her şeyi en aza indirgemek sizin elinizde. Dolayısıyla hangi saat diliminde yapacağınızı bilirseniz biraz daha olsun faturaya katkılarınız olacaktır. Buna inanıyorum. Gördüğünüz gibi burada ürünlerin listesi mevcut ve ben bunları sadece standart olanları, en çok kullanılanlar şeklinde sıralamak istedim. Burada daha farklı ürünleri yer vermek istemedim. Bu tabi size kalmış bir şey. İnternet üzerinden araştırarak bulabilirsiniz. Ben bir tane daha fotoğraf göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi örnek veriyorum, işte bir tane çamaşır makinesi 500 watt çekiyormuş ortalama. Bir televizyon 210 watt çekiyormuş. Mesela televizyonla çamaşır makinesi aşağı yukarı iki kattan fazla. Masaüstü bilgisayar 200 ile 600 watt. Bu tamamen sizin güç kaynağınızın çekeceği güçle alakalı. Kahve makinesi örneğin ütü. Mesela ütü 1000 watt. Belki de daha fazla olanları da vardır. 2000 watt olan da vardır. Tam detaylı bilmiyorum. Mümkün değilse, aceleniz yoksa o saatlerde gördüğünüz tarife saatlerinde en pahalı dönemlerde ütü yapmamaya özen gösterebilirsiniz. Elektrikli süpürgeleri gördünüz. 200 ila 1500 watt. Bu tamamen aldığınız markanın, kullandığınız ürünün durumuna bir değişkenlik gösterir. Yani uzun lafın kısası, şuradaki tarife sizin için önemli bir etmendir. Mümkün olduğu kadar saat 10'dan sonra kullanacağınız en çok elektrik çeken eşyaları kullanabilirsiniz. Veya gün içerisindeki zaman dilimini değerlendirirseniz kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi aşağı yukarı 1.37 ile 1.2.16 yaklaşık iki katına tekabül. Tam iki katı değil ama yaklaşık olarak. En azından gündüz yaparsanız 1 lira 37 kuruşa 1 kilowatt ödeyeceğinize 2.16 ödemek zorunda kalabilirsiniz. Genel olarak anlatacaklarım bu kadar.
Sormak istediğiniz, danışmak istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir şeyler olursa yorum olarak videomun altına bekliyorum. Yorum yazmaktan çekinmeyin. Desteklerinizi bekliyorum. Değerli yorumlarınız benim için çok önemli. Tekrar tekrar belirtiyorum. Bunun haricinde videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.